Başla. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte edit kullandığım, yani video efekt yaptığım videolarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk olarak Google'a veya Chrome'a giriyorsunuz. Veya iPhone'lar ne kullanıyorsa onun yerine. Gördüğünüz gibi en başta şu şekilde R M V nokta B G yazıyorsunuz. Arıyorsunuz. Bunlar değil, alta kaydırıyorsunuz. Şurada mor renkli yazılan bir tane görüyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. İlk fotoğraf yükleniyor'a tıklıyorsunuz. Herhangi bir fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Ben mesela şunu seçeceğim. Sonra bittiye tıklıyorsunuz. Şöyle bir ekran geliyor, yükleniyor. Ve arkadaşlar yüklemeden sonra böyle bir ekran geliyor. Orada arka planınızı yok ediyor ve düzenlemeye tıklıyorsunuz. Yine yükleniyor bir şeyler. Ve şuradan arka planı yüklenin yanından kaydıra kaydıra istediğiniz arka planı seçiyorsunuz. Ben mesela buradan şu bence güzel oldu buna. Tıklıyorsunuz ve arka plan oluyor. Veya bulanıkmış arka planı. Değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bulanık olmayanını seçiyorum. Geliyor. Evet, bulanık değil şimdi. Sonra yukarıdaki bir ok var. Bir tane üniteye gösteriyor. Onu tıklıyorsunuz. Resmi indire tıklıyorsunuz. Tekrar indir diyorsunuz ve indirildi. Şimdi çarpıya basıyorsunuz. Hemen çıkıyorsunuz ve fotoğraflarınıza veya galerinize değil, direkt CapCut uygulamasını, yani CapCut diye okunan uygulamayı tıklıyorsunuz. Şurada görüyorsunuz CapCut diye bir de yazalım. Zaten çıktı CapCut diye tıkladık. Yeni proje dedik. Fotoğraflar dedik.
Seçtik istediğimiz bir fotoğrafı ve ekle dedik. Ekle deyince alttan başka fotoğraf daha ekleyeceksiniz. Artıya tıklıyorsunuz, eklemeyeceksiniz. Başlıyorsunuz efektle. İlk ses ekle diyoruz. Sesler diyoruz. Şuradan üç yerin olduğu yere tıklıyorsunuz. Veya istemiyorsanız buradan da seçebilirsiniz. Ama ben genelde bunu kullanıyorum. Mesela bu. Ben bunu sevmedim. Angel T V var. Tamam, Angel T V'ye yapmak istiyorsanız şuradaki artı butonuna tıklıyorsunuz. Ve sesiniz Angel T V oluyor böyle. Böyle bir video oluyor ama şarkılar bunu böyle epey aşırı, hatta iki dakika elli sekiz saniye uzatabiliyor. Biz tabi YouTube'a koyarken bunları göremiyoruz. CapCut efektinden sonra yukarıda ekrana bak. Buradan sonrasını kesiyorum ben. Şimdi sesleri yaptık. E ben çıkartma da yapıyorum. Eyvah. Ses ekleye tıkladım yanlışlıkla. Şuradaki seslerin yanındaki oka tıklıyorum. Çıkartmalar diyorum. Buradan istediğiniz çıkartmayı koyabiliyorsunuz. Mesela play'de değil. Şuna bakalım. Vlog. Şu mesela. Şuraya koyduğunuzda zaten metin çerçeve içinde tutmayı öneriyor. Ve şöyle yaptık. Yandaki tike tıklıyoruz. Ve bu videonun ne kadarında olsun. Ben mesela şu kadarını yapacağım. Şuraya yukarıya ekran tıkladığımızda o çerçevede gidiyor ve videoyu izleyelim. Sonra CapCut efekti geliyor ve aşırı uzun bir şekilde gidiyor. iki dakika elli sekiz saniye gidiyor. Ben bunu paylaşmak için ilk yukarıdaki yukarıyı gösteren oka tıklıyorum. Tıkladım. Bu dışa aktarılıyor. Ve arkadaşlar yüzde yüz olduğunda böyle bir şey geliyor ekranınıza, TikTok'ta paylaşın diyor ama biliyorsunuz biz TikTok izlemiyoruz hiçbir şekilde. Cihazda projeleri ve projelerinize kaydedildi diyorsunuz da diğere tıklıyorum alttan. Şununla paylaş diyor. YouTube'a tıklıyorum. Ayrıntı eklemeye geliyor. Şöyle aşırı bir şekilde kısmadan önce videoyu izliyorum.
Şurada nasıl olmuş? Bu kadar kıstığımda nasıl olmuş? Yine fazla. Başlayalım. Evet, şimdi nasılmış? Evet, videomuz böyle oldu. Şimdi başlık yapıyoruz. Dediğimde deneme dedim. Sonrakine tıkladım. Video yükle dedim. Ve deneme adlı videomuz yükleniyor. Gördüğünüz gibi. O fotoğrafın arka planı falan da gösterdim. İşlem başladı, öyle yükleniyor. Ama bu işlemi yaparken videoyu sakın galerinizden silmiyorsunuz. Çünkü bakın izlemeye hazır diyor, o zaman silebilir. Çünkü galerinizden sildiğinizde acaba gördüğünüz gibi acaba neyim, hırsız mı polis mi videom gibi böyle ekranı oluyor ve bakın yüklenemedi, dosya başarısız falan diyor. Siz de onu izleyemiyorsunuz ve başkaları da izleyemiyor. Şimdi görüyor diyeceksiniz ekran görüntünüzü nasıl alıyorsunuz? Onu da Play Store'dan yararlanıyorum. Play Store'a girdim. Arkadaşlar Play Store'a girdiğinizde yazıyorsunuz ekran kaydı kaydı diye yazıyorsunuz veya ek, ve ekran kaydedici uygulamalar çıkıyor. Ben burada gördüğünüz gibi Mobizen ekran kaydediciyi kullanıyorum. Zaten girdiğinizde nasıl yapıldığı da size nasıl kullanıldığı da söyleniyor. Bugünlük bu kadar da. Efekt yapmayı umarım öğrenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Pardon, kapattım. Durdurdum yanlışlıkla.